İsrail güçleri Batı Şeria'nın kuzeyindeki Cenin kentine düzenledikleri baskında 3 Filistinliyi öldürdü, 29 Filistinliyi yaraladı.
قاعد بتقصف يا عمي.
Yerel kaynaklardan alınan bilgiye göre İsrail askerleri onlarca zırhlı askeri araçla Cenin'e baskın düzenledi. Baskın sırasında İsrailli keskin nişancılar da bazı evlerin üzerine konuşlandırıldı. Baskına tepki gösteren bölge sakini Filistinlilerle İsrail askerleri arasında arbede çıktı. İsrail güçleri Filistinli gençlere gerçek mermi, gaz ve ses bombalarıyla müdahale etti. Filistin Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada İsrail askerlerinin Cenin'e düzenlediği baskında 3 Filistinlinin öldüğü, 29 Filistinlinin de gerçek mermiyle yaralandığı belirtildi. Yaralılardan 5'inin durumunun ağır olduğu kaydedildi.